Bir hoca anlatıyor. Diyor ki cenazeyi gömmek için mezara gittik. Gömdükten sonra bir sohbet verdim. Sohbet bittikten sonra milletin içerisinde bir genç delikanlı yanıma geldi. Bana sarıldı. Öyle bir ağlıyor ki subhanallah. Tanımadım birisi. Yaşı Rahim kardeş 20 yaşmamıştır. Hocam diyor, ben günahlara battım. Allah için beni kurtar diyor. İçki desen, kumar desen, zina desen, hırsızlık desen, ne kadar bir kötülük varsa yaptım. Lakin verdiğiniz dersten çok etkilendim. Elimi tut Allah için. Pişman oldum. Hoca ona nasihat eder ve tövbesine vesile olur. Namaz kılmıyor, namaz kılmaya başlar. Abdesti, namazını öğretiyor ve yatsı namazı, akşam yatsı kılar. Hoca diyor ki yarın sabah da gel camide beraber sabah namazını kılalım. Sabah namazını kılalım. Tamam hocam diyor. Subhanallah. Çocuk genç eve gider. Annesine demiş ki anne yarın sabah hocamla tanıştım, yeni hocamla, ismi de şudur. Bir sözü var, sabah namazı cemaatle beraber kılacağız. Beni uyandır diyor. Tamam evladım, namaz hiç kılmayan evladım. Bu sözü söylemesi tabii şok. Yatsı namazı kılmış, annesi şaşırmış. Yatar ve anne kalkar çocuğu uyandırmak için. Uyandırıyor, uyandırıyor, çocuk uyanmıyor. Vefat etmiş. Bu kıssadan hisseler var muhterem Müslümanlar. Belki bin hisse alacağımız dersler, öğütler. Kim bilir ki biz onun yerine olabilirdik. Lakin neticede zahiren baktığın zaman güzel bir hal üzere öldü çocuk. Tövbe etti. Subhanallah. Lakin o dini sohbet onun kurtuluşuna bir vesile oldu. Dini sohbetler ne kadar önemli. Bir dini sohbet. Çocuk tövbe etti, sabah namazına yetişmedi.